Aa, kız beni kurtardı. Lan kız seni akıl. Hayır, elveda. Öldük ya. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi ilk defa arkadaşlar camping oynuyorum. Arkadaşımız dediği için oynuyorum bunu da. Gördüğünüz gibi buradan arkadaşlar arabalar var. Orada duvar var. Niye duvar var anlamadım. Ben şurada binebilir miyim? Aa, yer varmış lan. <laughs> Ama şu anda bir. Oo. Kızlar güzelmiş. Çaktırmayın ama. Bir şey yok, bir şey yok. Pişt. Kızım. Gel yanıma otur istersen. Yok, oturmak istemiyorum. Nereye gidiyoruz lan? Anam, ekran siyahlaştı. Yok, beyazlaştı. Körüm ben. Evet, şu an bizi teleport ediyor. Teleport ederken siz de abone olup like atabilirsiniz aşağıdan. Aha. Ha, welcome to Spike Woods diyor. Friends arkadaşlarınızla gezmeye geldik diyor falan. Forest diyor. Ormandayız şu an diyor falan. İngilizce çok iyi değil, o yüzden çok şey yapmayın. Diyor ki he, şimdi forest'tan itemler bulabilirsiniz diyor. Ben kalkıyorum, bir şeyler aramaya gidiyorum. Basınca konum şeyler diyor. Ha. Gece bir şeyler toplamamız, odun toplamamız falan gerekiyormuş. Bak şurada sepet var. Bir şeyler toplamamız gerekiyor. Herhalde odun toplayacağız. Çünkü gece night falan, gece bir şeyler yapacakmışız. Buna kamp burasıymış. Cave burası. Yani şurada bir kuyu var. Etrafı gezin dedi herhalde ya. Evet. Burada bir göl var. Şu tabela işimize yarayabilir. Başımıza inşallah bir olaylar falan gelmez. Güzel bir kamp yaparız. Usta ben kampı gezdim ya. Bir şey var mı hiçbir şey? Hiçbir şey yok mu? Allah Allah. Aa, burada sepet var. Yes, sepet. Bir şey getirdiniz mi? Yemek var mı? Oo, sandviç var. Burada niye çanta var? Çantayı kim bıraktı burada? Ben gidiyorum. Oha, kuyu var. Ben oraya bir gidip ne yapacağız ki orada? Oha, orada bir şey buldum. Aa, şemsiye. Oy, çok güzel. Ama yağmur yağacak nereden belli ki? Niye şemsiye koysunlar? Yağmur yağacak demek ki. Boş boşuna koymazlar. Benim şemsiyem var ulan. Şemsiye. Ben çok güzel bir havalı birisiyim. Bana oo, burada bir kız var. Selam. Aa. O. Ateşimizi yakmışız. Merhabalar. Yanıma.
Hadi oturalım. Şu an çok ıssız ve korkuyorum. Etrafa bakmak istiyorum. Evet, şu an hiçbir şey yok abi. Heh. Öyle avradını. Run diyor, koş diyor. Abi nereye gidiyoruz, nereye gidiyoruz? Bana ne? Çok ses geliyor. Abi kendimi duyamıyorum. Aa, burada fare vardı, evet. Eskiden giderken görmüştüm. Oy, kulağım patladı. Bu ne oğlum? Kuşlar ötüyor, ben korkuyorum. Allah Allah. Yukarıda neler yazıyor acaba? Şu an yere geldim. Ay yağmur yağıyor. Bak dediydim. Bak bu şemsiyeyi boşuna koymazlar. Ne yapacağız abi? Bende şemsiye var. Ben gidebilirim. Evet. O sende mi var? Nereye gidiyorsun lan? Adam kayboldu. Abi geçmiş olsun. Adam öldü. Gerçekten adam öldü. Oyun sesi biraz fazla geliyor lan. Ben kendim duyuyorum. Tamam. Senin daha iyi geliyor. <laughs> Kulağım patladı. Biz ne yapacağız şimdi? Adam canına gitmiş. Oğlum biz ne yapıyoruz ya? Allah Allah. Gökte gülüyor. Lan birisi bıçaklandı. Lan birisi bıçaklandı. Me diye bir ses geldi. Siz duydunuz mu bilmiyorum ama. Caroline. Hoş geldin Caroline. Seni öldürürüm ha. Oğlum kim koyuyor bıçak yazılan? Me. Aa bir şey diyor. Güneş çıkana kadar beklemeliyiz diyor. Neyi bekleyeceğiz oğlum ya? Şu an bir şeyler oluyor. Ben bir şey yapmıyorum şu an. Heh. Biz buraya ne zaman geldik ya? Ana! Aa, bir çadır yok olmuş. Aa, orada birileri var. Lan! Siz mi yaptınız lan? Hayvan olan hayvanlar. Lan! Sana ben gideceğim, onlar hesaplaşacağım onlarla. Gelin lan, yiyor mu? Yemez. Aa, birisi koyun. Ben dedim ya, me diye bir ses geldi. Oğlum. Oy kapanları falan. Ay, ay. Ya tatlı. Kimi bıçakladı sen gördün mü adam? Peki sen gördün mü? Peki sen gördün. Aa, bu bizim yanımızdaydı. Peki sen... Bu da bizim yanımızdaydı. Kim gördü o zaman? Lan be ölmüş. Tatlış. Uhu. Arkadaşlar yorumları Allah rahmet eylesin alabilir miyiz? Burada bir küçük tatlış ölmüş. Allah rahmet yazmayan inşallah bir şeyler olur. Ayağa kayar. <laughs> Of. Koyuna bak ya. Gitmiş. Allah rahmet eylesin. Allah rahmet eylesin. Allah rahmet eylesin evladım. O kimler diyor, bir şeyler bir şeyler diyor. Biz ne yapacağız şimdi? Adam fener bulmuş. Ben de etrafı gezeyim de bir şeyler arayayım ya. Adam fener bulmuş. Bize boş boş oturmayalım. Fener falan var mı bize? Bulabilir miyiz? Bende şemsiye var yani. <laughs> Ama şemsiyeyle ne işimize yarayacak? Anlamıyorum. Hiçbir şey anlamıyorum ya. Acaba adamlar da uzaklaşmayayım. Sonra beni öldürdü. Sonra öf, feci. Feci olur. Geldim abim. Geldim. Şimdi sizi biraz koruyayım. Nerede lan kız? Aha kız. Lan gel lan öpüşelim. <laughs> Ne oluyor lan? <laughs> Evet neyse. Burada bir taş var ve benden niye büyük? Diyor ki gece olacak, akşam olacak diyor. Aha, akşam olmuş. Akşam olacak diyor. Nasıl sığınağa mı gideceğiz şimdi, ne yapacağız? Lan niye ekran karardı? Anladım. Aç abi şemsiyeyi aç. Bir şeyler oluyor şu an. Diyor ki Stormy Night diyor. Akşam bir şeyler anahtar diyor. Çok iyi İngilizcem yok dediğim gibi. Oraya birisi kafa koymuş, bir şeyler var. Taş ittirsek de buradan kurtulabilir miyiz? İttirin. İttirin lan. Yok. Daha kapı açılmamış. Neyse. Ben gitmek istiyorum belki. Diyor ki aa bizim piknik şeyini kampta unutmuşuz diyor. Ne yiyeceğiz diyor. Allah birisinin gitmesi gerekiyormuş. Ben gidiyorum lan. Ben cesur birisiyim. Şemsiyem de var. Bir şey olmaz. En fazla ne olabilir? En fazla ne olabilir? Ben gidiyorum. Bak şemsiye. Alayım abi şemsiyeyi. Tamam aldım. Geliyorum. Bir şeyler beni suçlamazlar. Aa! Gördünüz mü lan? Ananı avradını. Abicim ben o canavar bir şey yaptı. Zehir katmıştır şimdi, ben ölüm yok ya ben yemiyorum. Ya bana verme lütfen. Yiyorum. Ay. Nam nam nam. Yiyorum şu an.
Nem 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 nem. Çok eğlenceli. Ay bizimkiler gitti. Diyor ki bizimkiler bir şey diyor. Aa birisi zehirliymiş. Bak dedim ben o pislik canavar bir şey kattı dedim. Hayır dostum. Seni koruyacağım dostum. Abi. Abi dostum. Ah dostum. Hepsi benim yüzümden. O pislik yemekleri geçmeyecek yanımda. Üf. Allah Allah. Aa. Lan kapı gibi lan. Bakın. Ciddiyim kapı gibi ha. Bu arada bunu itebiliyor muyum? Abi kapıya benziyor bu arada. Yemin ki kapıya benziyor. Bak burada bir kapı var. Bak dedim abi kapı var o. Yok yok. Ama ben buraya yine yok abi var. Kapı var abi. Kafa atalım. Şemsiyeyle vuralım. Hop. Hop. Yok olmuyor. Diyor ki hız diyor, kaybedeceğiz diyor. Aa, kırdık kırdık geçtik be. Abi hangisine gideceğim? Hayır hayır. Aa yanlış alan. Ananı. Ölmedim. Ölmedim. Aa! Ya bak. Oğlum. Kalpten gideceğim ben ya. O gerizekalı çocuk nerede? Ben gerizekalı çocuk öldüm ya. Ay ben iki kişi... Aha, ya sen niye geldin? Kızla kaldıydın. Kız. Ha benim canım yerden yarıdaydı. O yüzden. Aa. Lan su yükselecekmiş. Bas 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 bas. Sular geliyor. Biz niye sudan kaçıyoruz? Bilmiyorum, öyle diyor abi oyun. Biz de kaçalım. Şu abi çok kilosunu içiyordu herhalde. Boş ver abi, gelip kilosunu için yerim. Abi su geldi bu arada. Sıçtık. Abi su geldi. Abi su geldi, su su. Lan kız gel. Lan kız. Lan kız gel. Güzel kız. Lan kız koş. Öpüşelim. Kızı biraz. Kız gel. Hayatına doğru gidiyorum. Aha.
Ne oldu? Daha birisi var. Oo, ikimiz kaldık. Abi adam kız çıktı mı? Lan kız ha burada. Ay yine çıkıyormuş. Bir şeyler oluyor. Abi ne oluyor? Abi bilgisayar. Oğlum kırdık. Ne oluyor? Bir şeyler oluyor ama. Disaster. Abi gel. Canavarlar, o bir canavar. Bir şey canavarlardan bahsediyor. Vallahi çıldıracağım ha. Çıldırtacağım kafayı. Keep olup bu geceyi de atlatmalıyız diyor falan filan diyor. Hayatta kalmak için geceyi Abi bu kimden çıktı? Bismillahirrahmanirrahim. Abi oraya bir bacak var. Abi o siyah canavarın bacağı bu bence. Çünkü abi o siyahtı. Abicim ben kalpten gideceğim. Abi kız Allah rahmet eylesin Allah'ım, ben gidiyorum, hadi eyvallah. Bu kadar yol güzeldi. Hadi bay bay. Aa, kız ben gidiyorum, hadi bay bay. <laughs> O ben, en kral benim oğlum. O canavar bile benden zeki bile değil. Ben onu döverim lan. O canavar kim ya? O canavar zeki bile değil oğlum ya. Onun ağzına burnunu dağıtırım ben onu. Karşı karşıya gelin onun ağzını bile bir tane bir koyarım ha. Bakın bende Türk bayrağı var. Sağ olun, ben Türk'üm. Oğlum şu an kızda kaldım ve tavşanla öpüyorum. Gel böyle. Aa, ne kadar tatlısın ya sen. Aa. Oğlum kız bir şeyler diyor. Aa! Yok ama. Aa, hayır hayır hayır. Oğlum şu an biz niye burada bekliyoruz gerizekalı gibi? Abi biz niye bekliyoruz şu an? Oyunda bir şey demiyor. Etrafı mı araştırın diyor acaba? Şu an bir şey demiyor oyun ve orada canavarın bayağı hala kanlı duruyor. Anı akşam oluyor. Bismillahirrahmanirrahim. Night akşam oldu diyor falan filan diyor. Ananı hayır, gözümü kapatma lütfen kardeşim. Bismillahirrahmanirrahim. Koşuyoruz. Abi kız. Abi kız. Abi kız neredesin? Kız. Kız beni bırakma kız. Lan kız neredesin? Ananı avradını. Kız gelemiyorum ben. Ne oluyor?
Abi ben bakta kaldım. Kız beni kurtar. Beni öldürecek gerçekten ha. Kız. Beni kurtaracağım mı yoksa ben ölüyorum. Akşam oluyor yine, bir şeyler oluyor ya. Anne avradım. Ya böyle mi bitiyordu oyun? Allah. Neyse benim şemsiyem var ya. Yağmur yağsa sıkıntı olmaz. Ben kurtarmam lazım kız. Kız beni kurtar. <laughs> Ben yakalandım buraya. Ay beni kim kurtaracak? Beni kurtarmak isteyen var mı? Kız sen neredesin acaba? Allahu Ekber. Aa burada bir ağaç var. Seni kurtarabilirim. Tamamdır. Of vallahi ben burada sıkıştım ha. Vallahi sıkıştım. Yağmur yağmasa iyi olur. Ama ağacın altındayız zaten. Yağmur nasıl yağsın? Eğlenceliymiş ya, şuna bak. Hop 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 hop. Aa kız beni kurtardı. Lan kız seni akıllı. Kamp gel gel. Gel gel. Bak burada kamp. Tabelaya Rain diyor. Lan kız! Kız neredesin? Lan kız! Lan kız nerede? Ben öldüm bu arada. Kız. Görüşürüz. Hayır, elveda. Öldük ya. Lobiye dön. Neyse. Bugünkü videomuzun da burada sonuna gelelim. Sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.